Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak için abone olursanız ve yeni videolar için abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi bugünkü cihazımız Vitodens iki yüz kırk dokuz K W. Şimdi bu cihazın kullanımını tarif edeceğim. Cihazın kapatma açma tuşu burada. Bu şekilde kapanıp açılıyor. Açtık. İki tane ışığımız var. Yeşil sürekli yanar normalde cihaz açıkken normal olduğunu gösterir. Kırmızı ışık yanıp sönerse bu sol tarafta cihazda arıza olduğu anlamına geliyor. Reset tuşuna basıyoruz. Düzelmezse eğer bir servise irtibata geçip arıza kodunun üzerinden danışıyoruz. Ona göre sizi yönlendiriyorlar. Su basınç göstergesi burada. Konutun durumuna göre ikinci üzerinde olacak. Kapatma açma tuşunu söyledik sağda. Şimdi sıcaklık ayarlarını ve yazlık kışlık konumunu göstereceğim. Menü. İlk çıkan petek resmine okeyliyoruz. Tekrar ikinciyi okeyliyoruz. Buradan yazlık kışlık konum ayarlanıyor. Sola geldim. Musluk resmi yanıp sönüyor. Buna okeylersek sadece sıcak su verir. En soldaki standby konumunu okeylersek sadece dona karşı korur, ısıtma yapmaz. Şu an kış olduğu için biz petek ve musluk resmi yani yaz, kışlık konumunda kullanıyoruz. Okeyledik, kaydetti. Ana ekrandaki gösterdiği sıcaklık anlık kazan suyu sıcaklığı. Alev resmi şu an cihazın devrede olduğunu gösteriyor. Alt kısımdaki musluk resmi, petek resmi de şu an bu ikisinin de devrede olduğunu söylüyor. Örnek vereyim, musluk ısındığı zaman, depo ısındığı zaman, tamamladığı zaman bu buradan gider. Sürekli ekranda gözükmez. Sol üstteki petek ve musluk resmi de cihazın kışlık konumda olduğunu ve ısıtmaya hazır olduğunu gösteriyor. Su basınç göstergemiz burada. Şu an sisteme yeni su verildiği için dolum yapıyoruz. Biz sistemin havasını alıyoruz. O yüzden basınç değişiyor. Sistemi de şu şekilde tanıtayım. Cihaz alt bağlantısı, sirkülasyon pompası, vanası, filtresi, gidiş ve dönüş olmak üzere iki tane vanası var. Şöyle gidiş ve dönüş kolektörü var. Denge kabından sonra. Burada sistemde fan coil var. Fan coil pompamız, radyatör ısıtma pompamız, boiler ısıtma pompamız. Burada yine tesisatta aynı şekilde basınç göstergesi var. Bakın basınç eksik. Doldurma musluğu burada şu kısma koyulmuş. Aşağı doğru açıyoruz. Basıncı iki buçuk üç civarına getirip geri kapatıyoruz. Boilerimiz bu şekilde. Genleşme tankımız bu şekilde. Sistem genel olarak bu. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.